Şimdi doldurmamız gerekiyor. Kepçe. Pompala. Başardık. Hadi bir çukur kazalım. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Yaşasın! Yaşasın! Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Buldozer. Hazır. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Buldozer. Pompaya bas. Harika. Hadi çardak için platform hazırlayalım. Yıkamamız lazım. Buldozer.
Başardık. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Boru döşeyici. Durmak yok. Hadi dolduralım. Boru döşeyici. Pompaya bas. Harika. Havuz için boruları döşeyelim. İyice temizleyelim. Boru döşeyici. Yaşasın. Hadi parçaları birleştirelim. Damperli kamyon. Başardık. Önce doldurmamız gerekiyor. Damperli kamyon. Pompala. Bitti. İçini kum ve çakılla dolduralım.
Hadi kirli kısımları yıkayalım. Damperli kamyon. Çok iyi gidiyorsun. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Çimento kamyonu. Öyle devam et. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Çimento kamyonu. Pompala. Hazır. İlk beton katını dökelim. İyice temizleyelim. Çimento kamyonu. Başardık. Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon. Durmak yok. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompala. Çok iyi gidiyorsun. Havuzun dibini tamamlayalım.
İyice temizleyelim. Yandan damperli kamyon. Başardık. Yandan damperli kamyon. Yaşasın. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Aynen devam. Duvarlar için iskelet kuralım. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Durmak yok. Başardık. Beton pompası. Harika. Hadi dolduralım. Beton pompası. Pompaya bas. Durmak yok. Havuzun duvarlarını dolduralım.
Hadi kirli kısımları yıkayalım. Beton pompası. Çok iyi gidiyorsun. Birleştirmemiz gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Harika. Hadi dolduralım. Yandan damperli pompaya bas. Böyle devam et. Fayansları döşeyelim. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Aynen devam. Başardık.